Evet, yine biraz haberlere göz atalım. Bu hafta ya da bu yakınlarda neler olmuş? A B D'de yaşayan Fatih ve Eren Özmen çiftinin sahip olduğu Sierra Nevada Corporation, NASA tarafından uzaya ticari yolculuk projesini gerçekleştirmek üzere seçilen dört firmadan biri oldu. Evet. Uzaya yolculuk projesine NASA'nın geçtiğimiz yıl yüz milyon dolar fon verdiği Nevada merkezli Sierra Nevada Corporation, uzaya ticari yolculuk gerçekleştirmek için SpaceX, Boeing ve Blue Origin L L C firmalarıyla yarışıyormuş. Evet, ilginç. Sonuçta bunlar hiç bildiğimiz şirketler değil. Şimdi uzaya ilk yolculuk iki bin on beş yılındaymış. Uluslararası Uzay İstasyonu'na ilk ve deneme niteliğindeki seferini düzenleyecek olan SpaceX şirketinin Dragon kapsülünü taşıyacak olan Falcon dokuz füzesinin fırlatma denemesinin başarılı olduğu bildirilmiş. Bir füzenin fırlatma denemesinin başarılı olması acaba şirketler için ne anlam taşıyor? Sonuçta bu roket, e, füze fırlatıldığı zaman geri gelen bir şey değil ve sanırım çalıştığından emin olmaları için roketin uzaya çıkması gerekiyor ve uzaya çıktıktan sonra onun geri dönüşü de mümkün değil. Yani şimdi burada şirketler buna nasıl sevinebiliyor acaba? Yani yaşasın, başardık, yaşasın, yaşasın. Evet, başardık. Gökyüzünde öylece nasıl da kayboldu değil mi? Evet çocuklar, şimdi aynısından bir tane daha yapmamız için bir milyar dolara daha ihtiyacımız var.